Arjantinli ressam Leandro Granato gözyaşlarını sanat eserlerine dönüştürüyor. Sanat için ağlamak terimini dünyaya kazandıran ressam, farklı boyama tekniğinde gördüğü bir terapiden esinlenmiş.
La pérdida de mi abuelo, yo tuve, al ser el encargado de la empresa, tuve que organizar el funeral. Entonces no pude hacer el duelo, no lo pude llorar.
Büyük babamı kaybettiğimizde cenazesini düzenledik ancak ben acımı ifade edemiyordum.
Entonces, cuando yo empiezo a pintar, después de 2 años de estar haciendo body painting, digo, ¿por qué no pintar con lágrimas?
Ağlayamadım. 2 yıllık bir vücut boyama işinden sonra tekrar tuvale resim yapmaya başladığımda ise neden gözyaşlarımla çalışmayayım diye düşündüm.
Entonces ahí yo comienzo a estudiar y a hacer mis propios estudios sobre las pinturas, sobre perfeccionar la técnica, y tardo 2 años en pintar el primer cuadro.
Bu konuda araştırmalar yaparak tekniğimi geliştirdim. Ağlayan ressam boyayı burnuna çekiyor ve ardından gözlerinden püskürterek kağıtlara renk veriyor. 28 yaşındaki sanatçı tekniğine güvendiğinin altını çizdi.
La técnica mía lo que hace es que atrae, pero a su vez causa una impresión, una repulsión, puede generar un interés o puede generar una emoción negativa, una repulsión de la gente.
Tekniğimin ilgi göreceğine eminim. İnsanlarda belki olumsuz hislere yol açacaktır. Ama her performans gibi izleyenlerde iyi ya da kötü bir duyguyu uyandıracağından hiç şüphem yok.
Bueno, eso está muy bueno como obra, generarle un sentimiento a las personas.
Granato, Buenos Aires dışında açtığı eğitim atölyesinde gözyaşları tekniğini ilgilenenlere öğretiyor.